Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. E, bugünkü tahminlerimle e, tekrar beraberiz. E, dilerseniz konumuza başlayalım arkadaşlar. Bugün fazla maç seçmedim arkadaşlar. Baştan onu da söyleyelim. Şuradan maçlarımı tek tek öncelikle bulmak istiyorum. Genk e, Beveren maçı arkadaşlar. Belçika Pro Ligi'ndeki e, maç sonu bir, iki buçuk üst. Şu şekilde alabilirsiniz. Maç sonu bir, iki buçuk üst. Devam edelim. Liverpool maçı maç sonu bir, iki buçuk üst arkadaşlar. Maç sonu bir, iki buçuk üst. Yine devam edeceğim. Ee, Anderlecht maçı Belçika Pro Ligi'ndeki maçımız. Ee, maç sonu bir, iki buçuk üst. Şu şekil arkadaşlar. Maç sonu bir, iki buçuk üst. Devam edelim. İngiltere Premier Lig'deki Wolverhampton Tottenham maçı arkadaşlar. sıfır iki çifte şans. bir yirmi. Ee, alt üst olayına burada girmiyoruz arkadaşlar. doksan beş bir iki buçuk üstü var. sıfır iki çifte şans e, Wolverhampton Tottenham maçı. Ee, devam edelim. Belenenses Sporting Lisbon maçı arkadaşlar. Maç sonu iki, iki buçuk üst. Maç sonu iki, iki buçuk üstü. Ee, yine bakalım. Bir maçım daha olacaktı arkadaşlar. Onu arıyorum. Tekrardan kontrollerimizi sağlayalım arkadaşlar. Evet.
Bu şekilde beş maçımız oldu arkadaşlar. Ee, oradan da bakacağız şu anda. Evet, bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar kuponumuzu. Ee, yine bakalım. Ee, Genk maçında başlamıştık. Maç sonu bir, iki buçuk üstü demiştik. İsteyen maç sonu bir, isteyen iki buçuk üstü alabilir. Ee, Liverpool West Bromwich maçında e, yine iki buçuk üstü dedik arkadaşlar. Anderlecht e, maçı için maç sonu bir, iki buçuk üstü dedik bir otuzdan. Ee, yine Wolverhampton Tottenham maçında sıfır iki çifte şans dedik. bir yirmi oranımız var. Devam ettiğimizde Belenenses maçında Sporting Lisbon maç sonu iki, iki buçuk üstü diye tahmin veriyorum. Ee, değerlendirebilirsiniz. Bu maçları beş maçımız var arkadaşlar. Ee, hepinize tekrar e, bol şans diliyorum. Ee, umarım başarılı oluruz. Ee, yeniden yeni videolarla görüşmek üzere. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.